Onların yanına gitmek istiyorum ama utanıyorum.
Bakın Nefes orada.
Nefes kim?
Hani dün bizimle saklambaç oynadı ya.
He, hatırladım.
Onun yanına gidelim mi?
Olur, gidelim.
Hayır Dilan, gitmeyelim.
Neden, ne yapmış ki sana?
Sen de herkesi yanımıza getiriyorsun, küçük bir kızdır.
Zehra doğru söylüyor bence.
Biz gideceğiz, siz gelmeyin o zaman.
Gid.
Merhaba. Merhaba.
Sen niye bizim yanımıza gelmedin Nefes?
Sizin yanınıza gelmek istiyordum ama utanıyordum.
Neden utandın ki? Biz arkadaşız, gel.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şu Dilan var ya.
Evet.
Herkesi getiriyor yanımıza. Zaten bir nefes eksikti.
Evet ya, doğru söylüyorsun.
Biz geldik.
Gelmeseydiniz.
Niye, ne oldu ki? Bir şey mi oldu Zehra?
Evet bir şey oldu, biz nefesi istemiyoruz.
Beni istemiyorsanız ben gideyim.
Yok gel otur, rahatsız olursanız siz gidin.
O zaman Meral kalk biz gidelim.
Bence de.
Hadi gidin.
Biz oturalım bence de. Meral sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şu Dilan var ya.
Evet.
Kimi gördüğünde bizi satıyor.
Evet ya, doğru söylüyorsun. Zaten gıcık oluyorum o kızdan.
Gerçek arkadaşlığı bile bilmiyor.
Evet.
Efendim?
Sen niye burada tek başına oturmuşsun? Hayırdır inşallah.
Yok bir şey.
Vardır bir şeyler, ne oldu?
Meral'le Zehra kalbimi kırdı.
Sen ciddi misin? Ben şimdi onlarla konuşacağım, tamam mı? Sen sıkma canını.
Gidiyorum.
Niye, ne oldu ki?
Benim yüzümden aranız bozuldu.
Nefes boş ver, onlar hep böyle yapıyor zaten.
Evet.
Yok ben gideyim.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hani biz Elif'le tartıştık ya.
Evet.
Montumuzu işte orada unuttuk. Hadi gel getirelim.
Aa evet, gel gidelim.
Montumuzu almak için. Arkadaşımız nerede?
Sizin yüzünüzden gitti o.
İçim, evet içim bayağı bir rahatladı.
İçiniz rahatladı mı?
Üf be gidin ya, sizinle uğraşamayız.
Yüzüm şu an neşeli.
Zaten zaten gideceğiz. Arkadaş olabilir miyim?
Olur.
Bak benim oyuncağım da var. Hadi oynayalım.
Merhaba Miko abi.
Merhaba Miko abi.
Ne yapıyorsunuz?
Hiç oturuyoruz.
Bizim ekipten bugün ses gelmedi. Az kişisiniz. Ne oldu gene?
Oo neler oldu neler.
Hayırdır inşallah ya.
Zehra iki kişinin kalbini kırdı, oyla Meral.
Ciddi misiniz?
Ciddiyiz.
E o arkadaşlar nerede peki?
Gittiler, bilmiyorum.
Meral'in olduğu yeri biliyor musun?
Meral'in hayır.
Montlarını alıp gittiler vallahi.
Neyse ben bir onlarla konuşayım, gerekeni yaparım tamam mı?
Tamam Miko abi.
Sıkmayın canınızı.
Biraz yürüyelim biraz.
Merhaba çocuklar.
Olur.
Merhaba.
Merhaba.
Nereye gidiyorsunuz?
Hiç şöyle düz yürüyecektik.
Az önce Elif'in yanına geldim, sizden şikayetçiydiniz. Hem nefesini kalbini kırmışsınız hem de Merve'nin. Hayırdır ya, niye böyle yapıyorsunuz?
Canım istiyor.
Nasıl canını istiyor?
Miko abi bıktık ama.
Neyden bıktınız ya, siz iyi misiniz?
İyiyiz. Dilan herkesi yanımıza getiriyor. Artık istemiyoruz, anladın mı?
Tam arkadaşınız çoğalıyor, daha ne istiyorsunuz ya?
İstemiyoruz.
Bak benim bir tane arkadaşım bile yok.
Ama biz kalabalık istemiyoruz.
Tamam gelin konuşacağız onlarla, bir gelin benimle.
Senin kadar çok tatlıymış. Teşekkür ederim. Hadi gel eve gidelim.
Abi geliyor.
Bir de Zehra'larla gelmiş ya.
Çocuklar, işte size Meral'le Zehra'yı getirdim. Aranızdaki sorun ne varsa halletmemiz lazım. Böyle olmuyor çünkü.
Abi valla böyle olmuyor ki. Kimi yanımıza getirsek Zehra ile Meral onlara kızıyor ve kavga ediyorlar.
Aynen ya.
Bak bu sefer senin hatırın için.
Hadi arkadaş olalım.
Bu kadar basit işte.
Özür dilerim Elif ve Dilan.
Arkadaşlar özür dilerim.
Sorun yok arkadaşlar.